Ah, hay Allah kahretsin. Çalışmıyor mu?
Çalışmıyor.
Bakar mısınız? ATM çalışmıyor.
Evet efendim, sistem arızası.
Sabahtan da arızalıydı.
Halletmeye çalışıyorlar.
Ne yapacağım yani? Bankanın kapısında kamp mı kuracağım?
Kimliğiniz yanınızda mı?
Yok kimliğim yanımda.
Kimliğiniz yoksa vezneden ödeme yapamayız.
O zaman birileri makineyi tamir etsin.
O bizim elimizde değil beyefendi.
Benim elimde mi? Param sizin elinizde ama.
Bakın gerçekten yapabileceğimiz bir şey olsa...
Müdürünüz nerede sizin? Bu şubenin müdürü nerede ha? Nerede bu şubenin müdürü? Paramı alakoyamazsınız kardeşim. Sabahtan beri bu ne eziyet be? Ha?
Müdür yok. Şube dışında.
Vay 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 vay.
Ne söyleyeceksen bana söyle.
Siz kimsiniz?
Şube denetçisi. Elindeki o kart alırken bir sözleşme imzalarsın bankayla. Uyulması gereken kurallar orada yazılıdır.
Evet, kimsenin okumadığı şu karınca duası gibi şey öyle mi?
Evet o. Şimdi ya otur sessizce bekle ya da çık git buradan. Hadi.
Sen ne diyorsun be? Ha?
Beyefendi lütfen. Beyefendi lütfen.
Bana bak bana, sana söylüyorum hey! Dokunma bana. Dokunma.
Beyefendi lütfen. Abi Allah aşkına uzatma. Adam gıcığın teki zaten. Bir şey yapsam sana yazık. Yapmasam ekmeğimden olurum. Bari beni düşün.
Tamam tamam gidiyorum.
Sağ ol abi.
Buyurun şöyle geçebilirsiniz.
Yok, şurasının manzarası daha iyi herhalde ha?
Tabii. Nasıl isterseniz.
Eyvallah sağ ol.
Rica ederim.
Ben
Buyurun efendim.
hemen mutfakta kalayım ha, hemen.
Tabii efendim.
Bakar mısın?
Buyurun efendim.
Bir şey mi diyecektin?
Ya nereden başlayacağımı düşünüyorum.
İstediğin yerden başla.
Güvenlik görevlisini göremiyorum.
Mesai dışında gerekmiyor.
Sana gerekiyor.
Bakar mısın? Hesabı alayım ben.
Tabii efendim.
Buranın havası bozulmaya başladı.
Ben düzeltirim senin havanı.
Pislik herif!
Bırak! Bırakın beni! Bırak beni! Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel.
Bırakın!
Bırakın beni.
Terbiyesiz herif! Birilerinin bu ukalaya ders vermesi gerekiyor.
Ya tamam bir şey yok, bir şey yapmayacağım. Tamam sakin. Gel buraya! Gel buraya! Bırak, gel buraya!
Bırakın!
Ha bırakın gelsin.
Bırakın da göstereyim şunun gününü.
Gelsene buraya ha! Gelsin buraya, bırak, bırak.
Tekin, Adil'e 3 dakika görünmüş. Adil'in bir anda kimyası değişti. Hı. Düşünmüyor değilim Melek. Yani yerime vekaleten Tekin'i mi atasam diye.
Yok daha neler. 23 Nisan çocuğu mu bu Tekin? <laughs> Sana söylemeyi unuttum. Bugün sağlık ocağında Elmas'la karşılaştım.
Bir dakika. Efendim.
İyi akşamlar Sayın Valim. Levent Egemen.
Ha, iyi akşamlar müdürüm.
Bir iyi bir de kötü haberim var.
Ya aman müdürüm, aman. İyi haberden başlayalım.
Salih Temiz'in öldürülmesi dahil son birkaç olay arasında ortak bir nokta bulduk. Veysel Bey şu an yanımda. Kendisiyle durum değerlendirmesi yapıyoruz.
İyi, çok iyi. Evet müdürüm, kötü haber.
Sizin mühendis yine burada. Sabah savcılığa sevk etmemiz gerekiyor. İsterseniz bu gece Veysel Bey'e...
Aman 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 müdürüm. O ikisini birbirinden uzak tutun. Ben geliyorum şimdi.
Ne olmuş Faruk?